Hakkın önünde perde olan şeyler. Bakın Üstad Hazretleri bunu bu muhakematta bir iki yerde tekrar ediyor. Meseleleri hakaik-i imaniyeyi ispat ederken delilleri serdetmeden önce muhatabına, okuyucuya bu ikazı yapıyor. Diyor hakkı burada aşikar görmen için kurtulman gereken şeyler var. Bunlardan git. Bunlar sana hakkı batıl, batılı hak gösterir kurtulmazsan. Bunu kendimize rehber edelim. Hakikatin keşfine mani olan arzuyu hilaf ve iltizamı muhalif. Arzuyu hilaf bunda iki mana muhtemel. Ya hakikatin muhalifini, hakikatin muhalifinin olmasını arzu etmek. O duygulardan kurtulmazsan zihnin bulanır. Anladın? Veya hilaf yapma, muhalefet etme arzusu. Bu da mühim bir fitnedir. Şimdi neden? Bu insanın aczini gösterir. Şimdi aciz insan, nasıl ki maddeten kuvvette aciz olan insan tahrip tarafına yönelir. Çünkü bir binayı 20 günde yapamazsın ama 20 dakikada yıkabilirsin değil mi? Bu sefer zayıf insan, kuvvetsiz insan tahrip tarafını tercih eder ki kendinde iktidar göstersin. Tamam mı? Çünkü tahrip kolaydır. Bir şey yapmak değil, yapmamaktır. Olanı bozmaktır. Değil mi? Mehmet Akif'in öyle bir şeyi vardı değil mi şiiri? Gel yıkalım bu Süleymaniye'yi desen bir kazma kürek, iki de ırgat gerek. Gel yapalım desen bir Sinan, bir de Süleyman gerek. Değil mi? Şimdi bazı kimseler de nefsin enaniyetinden gelen bir hilaf arzusu var. Yani bir şey oldu mu karşıda itiraz ede. Bak bir şey ispat etmiyor. Hakikat ortaya koymuyor. Gelene itiraz, muhalefet etmek, ayıp görmeye çalışmak. Bu nazarla, yani müşteri gibi böyle ayıbını görmeye çalışıyor ya, bu nazarla bakan adamın ondan istifade etmesi mümkün değil. İlmi münazaranın en temel kurallarından birisidir. Münazara şurada sayacağı şeylerden nefsini tecrid eden kimselerle yapılır. Maksat hakkı bulmaktır. Hakkın izharı için münazara yapılır. Mübahasedir daha doğrusu bunun adı. Mübahasedir. Ama nefsin enaniyeti için yaparsa o adam hakkı kendi göremediği gibi o adamdan istifade edilmez. Yani münazarada asıl maksat birbirinin fikrinden istifade etmektir. Değil mi? Onun için çok tehlikeli bir histir. Nefsinizi bundan tecrid edin. Arzuyu hilaf. Bunlar da hakikatin keşfine mani olan şeyler. Ve iltizamı muhalif. Yani muhalif tarafa taraftar olmak. Yani onu iltizam etmek.
Yani iltizam, yani mesela bir ahit verdim birisine, işte o ahdi iltizam ettin. Yani söylediğin şartları dersin ben buna tutunmuşum. Yani onu bırakmıyorum demektir. Ama adaletle muhakeme eden bir adam, bir şey muhakeme mahkeme gibi değil midir? Muhakemede hak üzerine hükmedilir. Bir taraf tutulur mu? Bu muhalif tarafı iltizam ediyor. O tarafı iltizamla baktığında ne duysa karşıda şey olmaz. Anlamaz. Anladın? Tarafgirlikle bakıyor. İltizamı muhalif ve taraftarı nefis cihetiyle. Nefse taraftar olmak. Halbuki hakka taraftarlık. Yani sende haksız olduğunda, haksız çıktığında, karşı taraf haklı çıktığında buna üzülüyorsan, bak değil kızmayı, inkarı, üzülüyorsan haksızsın, insafsızsın. İlmi münazaranın kuralı budur. Bilakis hakka taraftarsan, nefsine taraftar değilsen, eğer muhalif karşıda çıkarsa ona sevinmen lazım. Hemen hiç durmadan kabul edeceksin. Hak geldiğinde hemen baş üstüne kabul edilir. Hakkın hatırı âlidir. Senin hatırına da feda edilmez. Nefsinin aleyhine de olsa o nefsinin kafasını kırıp hakkı kabul edeceksin. Ama güzel araştır, delile bak. Hak zahir oldu mu hemen ona serfuru eyle. Hak zahir olduğu anda, bak ilmi münazarada böyle der. Hak eğer o kimsenin yanında tebeyyün etse, bunu anladığı anda münazarayı bitirmesi lazımdır. O anda bitip hemen teslim edecek. Bir an bekleyemez. Rahatsız bile olsan insafsızsın. Nefsine taraftarsın. El ilmu dalletul mümin. İlim müminin yitiğidir diyor değil mi hadisi şerifte? Ne demek yitiği? Yitik senin malındır. Senin malın ha, başkasından almıyorsun. Minnet olmaz onda. Başkası sana bir sadaka vermiyor. Senin yitin ve o yitiği nerede kimde bulsan alırsın. Bir tanesi mesela yitik malını ararken 3-5 kişi beraber arasanız biri dese ben buldum. Aha senin malın burada. Sevinir misin, üzülür müsün? Sen bulmadın. Ya o bulsun. Bulsun da o bulsun. Önemli olan benim onu almam. Öyle istekle ilmi arayacaksın, hakkı arayacaksın. Nefsine taraftar olma. Bak Selefi Salihinin münazaraları nasıldı biliyor musun? Karşı taraf bir sual sorduğunda onu çürütmekten önce onun haklı olduğu tarafı bulmaya çalışırdı. Yanlış hatta konuşsa derdi ki kardeşim bak şu cihetten söylersen doğrudur. Bak bunu kabul ederim. Ondaki haklılık cihetini aramaya başlardı. O ne diyor onu anlamaya çalışırdı. Hakperestlik bu. Bunlar o selef Kur'an'ın terbiyesinde yetişmiş insanlar. Şimdiki Avrupa medeniyetinde değil. Veya bundan önceki Yunan medeniyetiyle yetişmiş değil. Kur'an'ın medeniyeti böyleydi. Altın çağdı, İslam'ın altın çağı. Melek gibi. Hiç yani Bizimle kıyas edilmesin. Hak ve hakikat sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde her daim sultandı. O dünyada, o alemde o zaman hak hükmederdi. Başkası değil. Hak edna bir zattan gelse hemen o kabul edilir, baş üstüne olurdu. Haksız kimden gelse yanlış denirdi. Nerede? Kendinden vazgeçemez insan. Hakkı onun yüzüne sırf şu nefsinin değersiz arzusuna uymadı diye hakkı kabul etmiyor. Ona direniyor. Şundan vazgeçemiyor ha neden? Cüzi bir menfaati veyahut da bir gururu, ufak bir şeyi yanlış anladığı gururu. Aman bana böyle der. Veya bir maddi menfaati veyahut da bir şeyler yapmış işte bir cemaati var, bir şeyi var, ondan vazgeçemiyor. Veya bak adam diyelim ki senelerce bir iş yaptı. Onu doğru zannediyordu. Yanlış oldu, ortaya çıktı. Hemen dönse Allah o eskiyi de affeder ve o tevbesinin mükafatı belki o günah kadar sevap da verir. O hatası kadar sevap da verebilir. Allah'ın fadlı geniş ama ben bunca şeyimi nasıl terk ederim diye inat ediyor orada. Hak geldi mi tereddüt etme, bir an bekleme. Onun karşısında ne kırılıyorsa kırılsın, umrunda olmasın. Nefsinin gururu da her şeyinde. Hemen baş üstüne. Sultandır o. Anladınız mı? Hemen itaat edilecek. İblise bak, melaikeye secde et dediğinde ne oldu? Hemen melekler secde ettiler. Değil mi? Bak fesecedu kulluhum ecmaun. Fayla getirdi. Hemen hepsi secde ettiler. Bir an bekledi mi melaike? Yok. O iblis kazık gibi durdu. Böyle oklava yutmuş gibi eğilmedi, secde etmedi. Bak ne oldu? Hakka karşı hak geldiğinde melek gibi hemen ona serfuru edip itaate, secdeye gelmezse o şeytanın akıbeti olur. O ahlak oluyor. Dolayısıyla kendine mümin olarak değil öyle inat inkar, bir an duraklamayı kendine ayıp addet. Günah addet, hemen terk et. Ya Rabbi bizi affeyle. Bunu basit zannediyorlar. Öyle bir günahtır, öyle bir günahtır. Bak nice ayetler bunu anlatır. Kalbin ameli, hakkın tasdiki, bedenin amelinden çok daha mühimdir. Buradaki hata affolmaz. Öyle değil mi? Ondan tövbe istiğfar edecek. Temizlemeden affolmaz. O bir hatalar bazen adam tövbe etmeden bile Allah fadlıyla da bazen bağışlıyor. Ebu Yusuf, Hanefilerin daha büyük imamlarından Ebu Yusuf, vefatı sırasında, vefat hastalığında diyorlar böyle hesap vereceği için çok tabi endişeli ağlıyor. Diyor ya Rabbi, diyor ben şey yaparken, hükmederken Abbasi'nin baş kadısı da Kadı Kudat'ıydı böyle. Yani bir nevi anayasasını hazırladı filan o şeyi. Dedi hiçbir zaman dedi şey yapmadım. Yani o hak gördüğüm şeyi hükmettim. Ancak bir defa bir Yahudi ile Müslümanın mahkemesi vardı. Kalbim biraz şeye meyletti. Müslümana meyletti ki böyle şey yani o haklı ola ama hemen ayıktım ki Yahudi haklıdır. Hemen diyor, onun lehine hükmettim. Ama o bir an böyle meylettim ya diyor. İşte ona tövbe istiğfar ediyorum yani. Beni affeyle. Ondan korkmuş. Neyse, hakikatin keşfine mani olan arzuyu hilaf ve iltizamı muhalif ve taraftarı nefis cihetiyle asılsız evhamını bir asla irca etmekle kendini mazur göstermek. Yani adamın vehmi var. Akıl değil ha, vehim. Bir şey vehmediyor ama vehmi delile dayanmayan bir da şeydir hüküm. Vehme asılsızdır, bir asla dayanmıyor ama vehmini bir asla irca etmek. Yani güya kendisi de aslında evhami değil de bir delilden neşet ederek öyle söylemiş gibi kendini göstermek. Arzusunu böyle fikir gibi göstermek istiyor. Vehmini bir asla dayandırmak arzusu. Bununla mazur göstermek. Yani ben de böyle düşünüyorum ama bu sebeplerim var. Ya şu müdafaa etmeyi bir bırak. Bırak kendini müdafaa etmeyi, mazur göstermeyi. Ve müşterinin nazarı gibi yalnız meayibi görmek. Şimdi bir mala müşteri olan adam ne yapar? Özellikle ayıp tarafını araştırır. Fiyatı biraz düşürmek için, değil mi? Böyle şey kandırılmasın ama kandırılmasın derken tabii ki bu güzel bir arzu ama bir de ayıbı araştırırken yani oradan şey kıracak. Ya fiyat kıracak. Şimdi müşteri nazarıyla bir şeye bakıp ayıbı ararsa bunun kaşının üstünde şey, gözünün üstünde kaş var. Adam geliyor mesela üstad bir kitap yazmış ama bak böyle çok güzel mevzuları anlatmış. Adam der ki ya tamam da bu cümle böyle böyle ağır ağır böyle tuhaf tuhaf kelime kullandı. Niye böyle yaptı? Ya sana ne? Al, istifade et. Öyle değil mi? Yani ararsan şey ararsa böyle ordu bahane eder. Bunu bahane değil ki şey yap. Ondaki ayıplara bak. Sen içinde sana hak olanı al. Dersi dinliyor adam, bazı diyorum dersi dinliyor. Oradaki ufak bir şey kafasına takmış. Niye bu böyle oluyor? Ha, bunu niye böyle etmiş? <laughs> Gördüm adam gelmiş acayip bir ders dinledi şeyden, hocamdan. Ondan sonra öyle acayip bir dersi çıkmış ya o anda çay alırken sol eliyle şekeri ağzına almış. Niye sol eliyle ağzına aldı şeker? Uğraşma böyle şeylerle. Sana, hakikat neyi? Onu anlamaya çalış. Oradan buradan Yahudinin şey ve Ben İsrail'in o inek kesin emrine yok rengi nedir yok şu <laughs> nedir diye böyle bahaneler getirme. Ve buna benzediği için bir şey daha söyledi. Ve çocuk tabiatı gibi bahane ile mahane tutmak gibi emirlerden nefsini tecrid ile. Yani şimdi çocuk Ağlamak isteyen çocuk canı bir şeye sıkılmış. Ne oldu? Dondurma almadılar. Ağlayacak ya, bir huysuzluk yapacak. Ama ne? Onu söyleyemiyor. Başka bir derdi var. Ha derdi başka. Öbür bahaneyi tutunur. Bahaneyle mahane tutmak. <laughs> Aslında mahane diye bir kelime yok. Değil mi? Ne demek bu? Çocuk tabiatı gibi. Bahane ile mahane tutmak. Asıl derdi başka. Onun için oradan şeyler, bahaneler üretiyor. İnanmak istemiyor, hakkı bulmak istemiyor, bahaneler türetiyor. Burada dedi bahaneyle mahane ama şimdi bahane yine bir mazerettir. Yani bahaneyi mahane tutuyor. Şey de değil, mazeret de değil. Şey gibi düşün. Birkaç kere anlatmışım da. Nüktedan bir adam varmış. Sultan böyle onun nüktedanlığını seviyormuş. Ona demiş ki ya demiş bu diyorlar saray maray ev mev işte giyecek miyecek. Sarayı biliyoruz da demiş bu maray ney? Evi biliyoruz, mev ney? Tamam işte yemeği biliyoruz da memek ney? O da nüktedan demiş efendim saray sizin oturduğunuz. Maray da bizim oturduğumuz. Yemek sizin yediğiniz, memek de bizim yediğimiz. <laughs> Tamam. Şimdi bahane mahane böyle bir deyimle söylenir yani şey dersli ifade için böyle sonuna mim getirilir. İşte de diyor bahane ile mahane tutmak. Anladın? Yani bu hakiki mahane de değil yani. Bunlar gibi emirlerden, işlerden nefsini tecrid ile soyutlayarak şartıma müraat edebilirsen huzuru kalple dinle. Bu başka şartlar da bazı söyledi. Acele etme, sonuna kadar dinleyeceksin. Mesele tamam olmadan acele etme. Bu da ilim için bir şarttır. Tamam. İleride bir yerdeki eksiği sonra tamamlayacağım dedi. Hepsine bakmadan hüküm verme. Bunlar gibi şartlarıma riayet edebilirsen şimdi huzuru kalple dinle. Bir de o lazım, huzuru kalp. Limen elqa ne? Limen elqa sem'a ve huve şehid. Şahit bir surette kulak veren kimse için. Diyor ya ayeti kerimede. Yani huzuru kalple kulağını verip dinleyecek. Onu güzel anlayacak. Öyle dinle.